Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ilk The Long Dark videosu. Ben daha önce bu oyunu bayağı bir oynadım. Hatta şu günlerde bayağı bir bir tane dünya açıp doksan güne yakın hayatta kaldım zor modda. Şey kola aman orta modda. Şimdi bu oyunun hikaye modu var, hayatta kalma modu var, bir de mücadeleleri var. Umutsuz Kurtuluş, Avlanan birinci ve ikinci bölüm, Sis, Göçebe, Arşivci, Ölüler Uyurken, Escape the Dark Walker. Arşivciden sonrası yeni gelmiş. Yani bir tık yeni. Hatta sırf bu Ölüler Uyurken ve Escape the Dark, Dark Walker için şurada zorluk derecesi var. O beş taneydi, altı taneye çıkartılmış. Bunlar ekstrem zor olduğu için. Başka şeylerde beş yapılmış. Mesela avlanan birinci ve ikinci bölüm en zoruydu. Ama artık ikinci sıradalar çünkü en zorları bunlarmış. Ben bunların sadece avlananlarını yaptım. Başka da yapmadım. Denemiştim zamanında. Belki onu bir ara yapar videosunu çekerim. Hikaye moduna sonra gireceğim. Hatta video ile girmeyi düşünüyorum. Ama hayatta kalma modunda zor mod açıp haritada da rastgele bir yerde başlayıp kendimi denemek istiyorum. Ölürsem yine yeni dünya açıp yine aynı video serisine de devam edebilirim. Hadi bismillah. Seyyah kolay, korucu, ee, orta izci, zor mütecavız, ekstrem zor. Alışkanlık kendin ayarlıyorsun. Seyyah. Düşünmeye dayalı keşiften hoşlanan yeni ve deneyimli oyuncular için. Çoğu hayatta kalma unsuru epey merhametli olmak üzere ayarlandı. Kışkırtılmadığı sürece yaban hayatı saldırıya geçmez. Korucu. Keşif ve hayatta kalma arasında denge kurmak isteyen <coughs> hem yeni hem deneyimli oyuncular için. Yaban hayatı seyrek görülür ama seni avlayabilir. Hayatta kalma unsurları zorlayıcı ama yeterince kaynak var. Bizim oynayacağımız izci, meydan okuyan bir hayatta kalma deneyimi arayan deneyimli oyuncular için. Yaban, yaban hayatın saldırmasına sık rastlanıyor ve seni avlayabilirler. Tüm hayatta kalma unsurları özellikle zorlayıcı olmak üzere ayarlandı. Şimdi Sakin Nehir Vadisi, Dağ Kasabası hikayeyle gelmişti. Sakin Nehir Vadisi'nden emin değilim ama Dağ Kasabası kesinlikle hikayeyle gelmişti üç dört yıl önce. Bu yıl içerisinde ya da geçtiğimiz yıl diyeyim, Kül Kanyonu ve Black Rock eklenmiş yine hikayenin yeni bölümleri için. Kasvetli Körfez'de yanlış hatırlamıyorsam oyunun en başında olmayan sonradan eklenenlerden biri. Oyunun en çok sevilen yerleri Gizemli Göl, Ve genelde terk edilmiş topraklar falan oluyor. Tatlı Vadi de olabiliyor bazen. Tatlı Vadi biraz zor. Dağ kasabası çok iyi bir başlangıç. Hani kendimiz seçsek, burayı seçsek tam bu oyun moduna iyi gider. Ama ben rastgele denemek istiyorum. Ekstrem bir deneyim olsun istiyorum. Ölürsek yine zor mod açıp dağ kasabasında şey yaparız. Çünkü burada birçok ev var. Birçok evi yağmalayabiliyoruz. Rastgele diyelim. Hadi bakalım. Erkek seçiyorum. Yani rozetlerimiz var. Daha önce yaptığımız başarımlardan e, aldığımız. Özgür koşucu elli kilometre depar atmışım daha önceki oyunlarımda. Depar artmak artık yüz yirmi beş daha az kalori yakıyor. Soğuk füzyon, dışarıda toplam yüz gün geçirmişiz. Artık soğuğa karşı artı iki derece e, kalıcı bir bonusumuz var. E, izci modu olduğu için beş değil dört değil üç tane rozet koyabiliyoruz. Bizde zaten, bende zaten üç tane yok, iki tane var. <clears throat> Nerede başladık acaba? Acaba? Aa. Bozkurt Dağı mı burası? Olamaz. Bozkurt Dağı'ysa gerçekten çok kötü. Kaç derece hissediyoruz? Eksi on bir. Çantamızda ne var? altı hap ağrı kesici, bir fişek, geri dönüşüme kazandırılmış kutu, kar eritmek, su kaynatmak ve konserve yemek için, yemek pişirmek için basit bir kap. Kıyafetlerimiz var. Sweat, spor ayakkabısı, kot pantolon, on iki kibrit, kibriti olması güzel. Şapka, tight, çorap ve uyku tulumu. Uyku tulumu, kibrit ve ee, uyku tulumuyla kibrit. Bayağı gerekli şeyler. Allah! Hayır! Hayır! Olamaz. Aa, burada da kurt var. Ben nereye düştüm Allah aşkına? Kömür. Hayır, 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 hayır. Gelme. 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 Allah kahretmesin. Ben buradan aşağı inerim. Ben buradan aşağı. Şöyle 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 şöyle. Götüm götüm inerim. Allah. Allah. İndik vallahi indik. <gasps> Ne yapacağım? <laughs> Kurttan kaçalım derken ayı çıktı karşıma. Oğlum ne yapacağım? Allah! Harika bir başlangıç. Yemin ediyorum muazzam bir başlangıç. Oğlum ben burada inemem de zaten. Ne yapacağım ya? Dur şuradan inemem. Oo, oy. Ay. E, ayıya gidiyorum ben şu an. İntihara gidiyorum bayağı bayağı. Ya hayır ya, böyle bir şey nasıl olabilir? Şuradan gitsek kaçsak olur mu acaba? Ayıyı görmeyelim. Ama öyle ya da böyle o bizi görür. Aa, dağcılık var. Orayı görsek olur mu? Şimdi buradan devam ediyorum. Of, bu fişek çok ses yapıyor. Atıyorum ben bunu ya. Ayının fişekten korkacak hali yok herhalde. Şimdi topladığım şeyler çubuklar. Çubuklar başlıca ateş yakma ve harlama için alet edevat diyelim. Şu an topladığım ise hasır otu. Bunların sapını yemek olarak yiyoruz. E, tepesini de tutuşturucu olarak kullanıyoruz ateş yakarken. Şu çubukları parçalayıp şey, dalları parçalayıp çubuk alabiliyoruz. Ama Şu an on dakika süreceği için ve eksi on iki derece hissettiğimiz için onu tabii ki de yapmayacağız. Ayı. Görüyorsunuz ayıyı. Yani buradan uzaklaşmam lazım. O ne, o kurt mu ya? Of. Ne yapacağız? İyi de sağ, sol, kurt, ayı. Nereye düştüm oğlum ben? Elime taş alayım. Belki taşa falan korkar. Allah aşkına ya. Şimdi ayıya gitmekten daha iyidir kurta gitmek. Bak ayak izleri burada. Buradan geçmiş. Görmüyoruz şu an ama. Şuradan yardıralım bence.
I need to find some place to escape this cold.
Bence de, bence de. Bence de, hayır. O bence de değil. O değil, o değil. Ne, nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl geliyor? Of. Mağara falan yok mu? Mağara falan yok mu? Zor modun bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Ya mağara falan yok mu? Ciddi ciddi öleceğiz mi? Geliyor, geliyor. O şurası mağara mı? Gelme. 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 E gitti mi lan? Baga girdi galiba. Ana gelmedi. Ya. Hmm. Aa orada duruyor bak. Yürüyor orada. Nereye geldim ben ya? Ne? Nasıl ya? Abi nasıl ya? Ağrı kesici alalım. Sargı bezimiz yok mu?
Goddamn freezing.
Sargı bezi yok, harika. Çok güzel. Sargı bezi zaten olmasın. Ne gerek var değil mi? Aa, ayak bileğimizi burktuk. Yamaçlı yerden gideceğiz derken. Ay. Benim sargı bezi yapmam lazım. Hipotermi riski başladı. Devam, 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 Ben şimdi sargı bezini... Of, çorabımızı yırtıp sargı bezi yapacağız mecbur. yirmi dakika sürüyormuş çorabı yırtmak, sargı bezi yapmak. Sargı bezi yapması zaten on dakika sürüyor. otuz dakika boyunca hipotermi riskiyle o eksi on beş derecede üşüyemeyiz. Biz ne yapacağız? Gece oluyor. Çok zormuş. Gerçekten çok zormuş.
I don't feel so.
Ya of ya. Sığınacak bir yer de yok. Ateş yakabilecek kadar malzeme var mı? Aslında var. Varmış. Ateş yakalım şuraya. Hayır ya.
Come on.
Ya neden neden yakamıyor, neden?
Come on. Come on.
Hayır. Tutuşturucu gerekli dedi şimdi de. Dur, elimizde çubuklardan tutuşturucu craftlayalım. Çubukları dediğim gibi hem yakacak olarak kullanabiliyoruz. Mesela şurada tutuşturucu kutu kibrit, tutuşturucu, tutuşturucu parçası, yakıt, çubuk. Çubuk yakıt iken ve normalde de ateşi harlayabilecek iken çubuktan tutuşturucu parçası craftladım şimdi. Yaptım yani. Tutuşturucu parçası yoktu.
Come on.
Bu sefer oldu.
Well, thank goodness for that.
Güzel. Şimdi bir saatlik bir ateş yaktık topladığımız çubuklarla. Şimdi elimizdeki çorabı parçalamamız lazım. Şimdi çorabımızı parçalayıp kumaş aldık. O kumaşla da sargı bezi yapacağız. Çünkü engebeli yolda yürürken bileğimizi bürktük. Burktuk, bürktük. <laughs> Saçmalığa bak. Yaptık, iki tane sargı bezi yaptık. Hop, aldık sargı bezini de.
Tamamdır. Hipotermi riski neredeyse yüzde elli, o kötü. <clears throat> Bu ateşi harlayabildiğimiz kadar harlamamız lazım. Ama ateş bile artı dokuz derece veriyor. Bunu sağlıyor. Şu an eksi iki hissediyoruz. Hala donma noktası üzerinde değiliz yani. iki saat on dakikalık bir ateş yaktım buraya. Bu yanarken uyku tulumum var. Ya geceyi geçirmesi çok zor olacak gibi duruyor.
Damn. Freezing.
Ama elimizden geleni yapmalıyız. Kurtlar ulayıp ulayıp duruyor. Şimdi dal parçası falan bulmamız lazım. <coughs> Ay. Bilirim bir uzun yoldur aşılmaz. Tutun tutun. Aha, bak dal var mesela burada. Bu dalı ana kıramıyoruz çünkü ufak bir balta var oyunda bulunabilen bir balta. Onu bulmamızı istiyor. Şu an ne baltası bulacağız? Kurt var. Orada da kurt var. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Ne yapacağız? Ne yapacağız? Nacak olsaydı keşke. Aa, çubuk. Ey, ayı! Allah! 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 Biz, biz ne yapacağız? Biz? Oy oy. Ağrı kesici alalım. Ayağımızı burktuk gene. Üzerimizde ne yük var ne başka bir şey. Ayağımızı nasıl burkuyoruz Allah aşkına? Of. O ateşin yanında biz biraz ısınalım. Sonra yolumuza devam etmeye çalışırız. Madem. Oy oy oy. Oy oy oy, güzel. İki saat uyusak mı? Hadi iki saat uyuyalım. Yiyecek yok adam akıllı.
Suyumuz da yok. Aa, suyumuz yoksa su kaynatabiliriz. Şöyle yapalım. Geri dönüşüme kazandırılmış kutu böyle konserve bir şeyler yediğimize veriyor. Terk edilmiş bakkaldan Lipton Ice Tea içiyoruz. Onun da kutusunu kullanıyoruz gibi düşün. Su elde etmek için kar eritiyoruz. Sonra o suyu kaynatıyoruz. Şimdi bu karı böyle yapalım. Pek uyuyamayacağız galiba ama. Hmm. Bir saat uyusam bu buharlaşıp yok olur mu bilmiyorum. Denemiş olalım hadi. Aa, kaynayıp kurumamış. on sekiz dakikası daha var ateşin ama ben bu... Of, yakıt yok, hiçbir şey yok. Ne yapacağız acaba? Dur bakalım, bir yol mu bulmaya çalışalım. Kaynattığım suyu içtim bu arada. Canımız yarıda gibi bir şey. Bakalım buradan devam etsek nereye gidiyoruz? Gece gece yolculuk edeceğiz.